Selamünaleyküm. 2017 model Reno Master. Bu aracı ne yapıyoruz? Bakım yapıyoruz. Hava filtresini değiştirdim. Hava filtresi bak D orada. Değişik değişik konuşuyorlar işte. Şimdi bunun mazot filtresi perçinli olduğu için komple bu şekilde değişecek. Şimdi bir polen filtresini değiştirmek için nereleri söküyoruz bak. Torpido. Şu aradaki parça. Şimdi flaşı açalım. Açabilsek. Bak polen filtresi içeride gözüküyor. Yani şurada kapağı vardı. Aha şu kapak. Şimdi şuradan aradan çıkartacağız. Çıkartabilirsek. Becerebilirsek. Evet, becerebildik çok şükür. Aha ne kadar ufak bir filtresi varmış ya. İki tane galiba. Şimdi bir tane daha, iki tane çıktı. Yani bunun çift polen filtresi varmış. Adamlar ne kadar güzel bak kulak yapmışlar, gördün mü? Diğeri de aşağıda. Çift filtre. Şimdi bunun buraya taktık değil mi? Şimdi şu kapağı var. Şu kapağını Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kapatacağız. Kapattık. Ondan sonra bunun vidası var. Şöyle akıllı vida. Ustalarımızın vazgeçilmezi. Sonra şuraya bunu takıyoruz. Ver ver. Devirini yükselt. Tamam. Şu aleti de şuraya yeri var. Şöyle takalım. Taktık. Gene akıllı vidamız var şöyle. Şuraya da bir akıllı vidamızı atalım. Tamam. Şimdi bunu da takalım yerine. Takabilirsek. Şöyle taktık. Çok şükür taktık. Şimdi şu vidalarla buluşturacağız buraya. Çiçek ya gibi mübarek çiçek. Mazot filtresinin gelmesini bekliyorum. Yağımızı da koyacağız. Ondan sonra bu araçta işlemimiz bitecek. Size de kısım olarak gösterelim dedik. Ne yapalım? Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.